Tamamen buraya gelmesi beş dakika.
İlimizde maske üretilmesi lazım. Bu malum şu an öncelikle sağlık çalışanlarının maske ihtiyacı karşılanıyor.
Sağlık Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı arasında protokol üzerine Atakum Gençlik Merkezi'nde gönüllüler koruyucu siperlik üretiyor.
Son genelgeyle vatandaşın da tamamen maske kullanması gerektiği için e, ciddi manada bir talep e, oluşmaya başladı.
Samsun Valisi Osman Kaymak yapılan üretimi yerinde inceleyerek açıklamalarda bulundu.
Halkımızın da artık bu pandemi hastalığından korumak için yoğun bir şekilde maske ihtiyacı var. Maskelerin teknik böyle olması gerekmiyor. Normal bezleri de kaşkolu da sararak yüzünüzü ağzınızı koruyabilirsiniz. O anlamda biz açıklama da yapacağız ama mutlaka vatandaşlarımızın sosyal mesafeye dikkat ederek ve dışarı çıktıklarında mutlaka maske yerine geçecek bir malzemeyle ağızlarını burnlarını kapatmalarını istiyoruz.
Burada illa bizim taktığımız bir cerrahi bir maskeden ziyade iki katlı, üç katlı mendiller e, maske yerine geçebilir. E, tülbentler.
Tülbentler, hanımların kullandığı tülbenti.
Kendi evimizde de bayanlar bunları e, üç katlı bir şekilde veya iki katlı bir şekilde yapıp etrafına bir e, lastik takarak e, bunu kullanabilirler. Önemli olan dışarıda olabilecek e, bir enfeksiyona karşı kendimizi korumak.
Son genelgeyle elimizde çok sayıda maske ihtiyacının ortaya çıktığını belirten Vali Kaymak, ilimizde yoğun bir şekilde maske üretilmesi lazım açıklamalarında bulundu.
İlimizde maske üretilmesi lazım. Bu malum şu an öncelikle sağlık çalışanlarının maske ihtiyacı karşılanıyor. Şu an yeterli kapasite yok. Üreten yerler var. Küçük çaplarda Büyükşehir Belediye Başkanımıza da konuştuk. Bunlara şu an şehrimizde arkadaşlar asıl ihtiyaç bez bulunmuyor. Kumaş yani bu maske üretecek maskenin ham maddesi olan kumaşın Antep'ten ve bir yerlerden getirilmesi konusunda bir çalışma yapacağız.